Arkadaşlar bugün hepimizin ikinci bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar hemen başlayalım oyunumuza. Bak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an dışarıdan geldim.
Arkadaşlar bu arada fotomuz değişti. Yine söyledim. Fotomuz değişti artık. Çok çok güzel bir foto ayarladık. Yani kanalımız için.
Kanalımıza girin bakın.
Girerseniz görürsünüz. Girdiğiniz anda fotoğrafımızı göreceksiniz arkadaşlar. Bir de birinci kanalımızı da yapacağız. Şu an telefon yanımda değil. Bu arada arkadaşlar böyle foto resmini nasıl yapılır falan çekeceğiz.
Onun videosunu da baş kanalımıza çekeceğiz. Çünkü 10 abone olduk arkadaşlar. Bir de Happy Mod'un
Artı 2 abonesi de var.
artı 2 abonesi de var aynen.
Bak oğlum asla olmuyordu bak.
Ama tuttu tuttu. Artı 2 abonesi de olduğu için gitmiş bak, çok iyi tutturdum sadece.
Zaten o 70'ti. Ya en kötüsünü tutturdu yine.
Neyse ben şans.
<laughs> Hemen şansım. Ama bu direkt dökülüyor. Bir şey olmaz.
Hayır, toplar hareketi geçer. Barda gider toplar.
Olmadı.
Oldu.
Öyle çizgi çekersen olur ya.
<laughs>
Bak 84 şimdi. Bak yine 84 tutturuyor hani görüyorsunuz. Bak 84 tutturdu. Oğlum bu nasıl şans ya? Senin elin bozuk he. Senin elini o maymunlarla değiştirmek lazım. Maymunun eli bile daha, daha iyi yapar. 92 falan tutturur. Bak şu an 99 yaptın. 100 tutturamazsan malsın. Maldın. Şimdi malsın. O yüzden 98. Oğlum 99'un içinden 98'i tutturdu ya. Çıldıracağım, sen burada hile açtın. Kesin.
Hayır. Hayır.
Oğlum Happy Mod'dan hile mi açtın lan sen yoksa?
Hayır. <laughs>
Happy Mod'dan hile açmış arkadaşlar.
Hayır. Yapmadım. Happy Mod bak.
Uğursuzluk hilesi açmış. Bak yüzden de tutturamazsın herhalde.
Bak.
Heh. Aslında 100 direkt verdi yani. 100'den başka yok. 101 yok mesela. Tam o da olacak da şimdi benim merak ettiğim şey kaç tutturacak. 0 tutturmasın da.
<laughs>
Bak. Şimdi bak bu 14 bak 14 tutacak. İçinde bak 20'ler falan da var. Skip deyince duruyor. Bak 14'ü tutturursam ben sen... Arkadaşlar bu uğursuz ya. Vallahi uğursuz. Arkadaşlar gidin siz de uğursuz Uğursuz musunuz bakalım Adem gibi. Adem dünyanın en uğursuz adamı zaten.
<laughs>
Ne gülüyor ya?
Niye?
28 bak. Bak içinde 40 var gördün değil mi? D28 tutturur mu?
43 var. 28.
Oğlum ya.
<laughs>
Sen uğursuzsun he.
Ne bileyim oğlum.
Mal mal mal.
Hey, şu sözlerimize dikkat edelim lütfen.
Nasıl dikkat edelim lütfen. Adem 40'ların içinden bir kere bile. Ya bak 28 mesela. Bak şimdi ne olacak tamam mı? Bir kere bile o 42. Ya bak şimdi 42 tutturacak ya. Aferin.
<laughs> 52 o Emir, 52 o.
Aferin. Nerede 42? Yalan mı söylüyorsun?
<laughs>
Editlerken bakarım ben.
Tamam şaka yaptım.
Sen uğursuzsun oğlum. Başta uğursuz Adem yazacağım.
Tamam yaz. Komik.
56.
Komikliğinden.
Bak bak orada 70'ler 56'dan 56'yı çıkarıyor. Arkadaşlar %0 ihtimalle karşılıyor bu.
<laughs>
Siz de deneyin.
Arkadaşlar challenge oynayalım mı derken Emir beni dövmesin.
Uğursuz bu. Bak bir daha yaparsan onu döveceğim. Vallahi. Şamarı atarım bak.
Hi, ittirdi bardağı.
Gitti bardak. Tabi tabi gider gider. Senin uğursuzluğundandır.
Tövbe estağfurullah.
Uğursuzluğuna dayanamayıp bak.
<laughs>
70 bak burada 80'ler var. Bak onları tuttur. Bak 70 tutturursa ağzın şu an. Ne bu ya?
Ne yapayım oğlum? Benim elimde mi?
Senin elinde tabi, dünyalar senin elinde.
Kesinlikle.
Çünkü dünyanın en uğursuz insanı sensin. Maymunlar bile bunları herkes 71 falan tutturuyordur yani.
Emir gel.
Maymuna versem oha 100 gözüküyor bak. 100'ü tuttur bakayım. Tuttur. Aferin yine.
84'ten 84 çıkar.
Oğlum 84 vardı zaten. 84 nasıl tutturmaya başlıyorsun sen?
<laughs>
Bak bir daha yaparsan atlarım.
Ne atlarsın? <laughs> Şimdi atlıyormuş.
Ah. Güneş. Ay. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için özür dileriz. Rekorlar kitabına seni uğursuz insan diye yazsınlar. Evet doğru söylüyorum. Uğursuzsun işte. Kabul et.
Siyah kedi uğursuz gelirdi derler ya. Sen siyah kedi misin oğlum? Ama o yalan da. Sen siyah kedi misin o zaman? Kesin bu siyah kedi arkadaşlar. Kedi insan taklidi yapıyor. <laughs>
Arkadaşlar bir saçmalık oldu az önce. Özür dilerim. Bir saçmalık yaşadıysa kesin dilerim.
Şimdi de yavru orangutana dönüştü. Bu hayvandan hayvana değişiyor herhalde.
İki yıldız marş be.
Bak 98, bak bunda 99 100 var.
<laughs>
O değil.
Bak 98 orası 98.
Adem ne puan veriyorsun sen? Hep bir glass.
Ah, yapma.
Videodan sonra döveceğim seni.
Uğursuzsun oğlum. Ya uğursuzluk benim şanssızlığım mı? <laughs> Gördün mü?
Ne yaptın oğlum bak. 100 Allah'tan 100'den sonra yoksa bu sıfır çıkartmasın da.
<laughs>
Bu sıfır çıkartır kesin uğursuzluğundan. Bu mu bu? Muz mu bu?
Sen özel bir
Pipi. Senin pipin o. Ye ye. Ye oğlum. Muz. Muz diye yutturacağım sana.
<laughs> Arkadaşlar ben dayanamayacağım. 40 bölüme kadar bunu döveceğim. Evet dövecekmiş. Ay ben çok korktum.
Ne oldu şimdi?
<laughs> Çok korktum ben.
Tipe bak.
Çok korktum ben. Kesinlikle
Arkadaşlar dur anne aynı tipi tekrar yapsan dur ver tableti bana.
çok korktum ben.
Anne arkadaşlara göstereceğim. Arkadaşlara göstereceğim, çok komik.
Arkadaşlar bu video bu kadardı çünkü ben çok korktum. Ben sonra bitireceğiz.
Arkadaşlar çünkü ben dayanamıyorum, döveceğim bunu videodan sonra.
<laughs>
O yüzden kamera nerede? Kamera? Bu kamera yok. Kamerayı mı sildik lan?
Evet.
Heh burada. Az önce
Çok korktum ben. <laughs>
arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yaptı. Arkadaşlar bu videodan bu kadar da Adem'i dövme zamanı.